Değerli dostlar merhaba. Ben turist rehberi Halil İbrahim. Şu anda İzmir'den gelen misafirlerle, İzmirli Geziyor misafirleriyle beraber Gökçeada'da Zeytinliköy'de e, turdayız. Ve şu anda görmüş olduğunuz, size göstermeye çalıştığım evde Fener Rum Patriği Bartolomeos'un kendi evi, bin dokuz yüz kırk yılında burada doğmuş, Zeytinliköy'de doğmuş Bartolomeos ve zaman zaman yazları bu eve geliyor ve kalıyor kendi evinde.
Merhabalar, Ayşen Gümüşçay, İzmirli Geziyor'a Gökçeada Bozcaada turuna geldik. Şu an e, Gökçeada Nostos Kafe'deyiz.
Zeytinliköy'de.
Zeytinliköy'deyiz. Çok güzel e, sakızlı muhallebi yedik. E, dibek kahvesi içtik. Her şey çok güzel.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
E, çok memnunuz. Turumuz çok güzel. Teşekkür ederiz.
Bu tatlıdan da yedik.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. İyi eğlenceler.
Merhaba, e, hoş bulduk. E, kahvemiz geldi. İzmir'den geliyoruz. İzmirli Geziyor grubuna katıldık. E, bu güzel günde e, Gökçeada'dayız. E, Nostos Kafe'deyiz. Çok güzel bir e, tur diyeyim size. Tur rehberimiz bir harika. Güzel bir vakit geçiriyoruz.
Hangi köydeyiz?
E, ne köyüydü burası? Zeytinlik. Zeytinlik köyündeyiz.
E, tattığınız lezzet nedir?
Lezzetler e, Börekos. Neydi bunun adı? Sakızlı muhallebi. Sakızlı muhallebi Börekos.
Galakta böreko ve dibek kahvesi.
E, me- meşhur Türk kahvemiz yanında.
Harika.
Harika.
Tavsiye ederiz.
İyi eğlenceler, iyi turlar.
Merhabalar, biz İzmirli Geziyor'la İzmir'den geldik buraya. Şu an e, Gökçeada'da Zeytin Zeytinli Köyü değil mi? Zeytinli Köyü'nde Nostos Kafe'de Galakta Boreka yiyoruz. <laughs> İsmini de tam telaffuz edemiyorum.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.